Merhaba arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Açık Öğretim Ortaokulu'nda en çok zorlandığınız iki tane ders var. Matematik ve İngilizce. Öğrencilerin geneli matematik ve İngilizce'de genelde başarısız. Bu videomuzda İngilizce ve matematik yapmadan Açık Öğretim Ortaokulu'ndan nasıl mezun olursunuz? Bunun taktiğini göstereceğiz. Tabii ki İngilizce ve matematik derslerini yapabiliyorsanız yine de yapın arkadaşlar. Bu dersleri çalışıp başarabiliyorsanız mutlaka çalışın, başarın, başararak geçin. İleride liseye geçeceksiniz. Lisede de lazım olacak. En önemlisi de arkadaşlar burada gördüğünüz eğitim size tüm yaşantınız boyunca lazım olacak. O yüzden dersleri geçme imkanınız varsa, çalışarak dersleri geçme imkanınız varsa mutlaka çalışarak geçin. Açık Öğretim Ortaokulu'nda İngilizce ve matematik dersini geçemiyorsanız bu videoda göstereceğimiz taktiği uygulayarak bu dersleri geçebilirsiniz. Şimdi öğrenci sayfamıza geldik. Şöyle bakın arkadaşlar. Matematik dersi başarısız. Bir de yabancı dil 8 dersi mesela başarısız. Ne kadar not almış? Mesela yabancı dilden 18 almış, matematikten 0 almış bu öğrenci. Genelde sizde de bu şekilde matematik ve İngilizce'de başarısızsınız. Matematik ve İngilizce'de başarısız olmanıza rağmen bu dersleri nasıl geçersiniz? Nasıl ortaokuldan mezun olursunuz? Bunun taktiği nedir? Şimdi sizin arkadaşlar Açık Öğretim Ortaokulu'nda bakın her sınıfta toplamda 6 tane dersiniz var. Şöyle bakın 8 ile başlayanlar 8. sınıf dersleri, 7 ile başlayanlar 7. sınıf dersleri zaten buraya ayrı ayrı renklerde belirtilmiş. 6 ile başlayanlar 6. sınıf, 5 ile başlayanlar 5. sınıf dersleri. Burada notların yüksek olduğuna bakmayın. Bunlar online sınavlarla alınmış olan notlar. Sınavlar biliyorsunuz daha önceden birkaç yıl online olarak yapılmıştı. Evden sınava girmiştiniz. Şu an yüz yüze sınava giriyorsunuz. Yüz yüze sınava girdiğinizde genelde notlarınız şöyle düşük geliyor. Şuradaki gibi. En son girdiği sınavın notları, yüz yüze sınavın notları bu şekilde bakın. Her sınıfta arkadaşlar toplamda 6 tane dersiniz var. Her sınıfın 6 tane dersi var. Matematik ve yabancı dil dersini yapamıyorsanız, başaramıyorsanız o zaman yapacağınız şu arkadaşlar. Sınava girdiğinizde diğer derslerin notlarını yüksek almak, yüksek yüksek notlar almaya çalışın. Diğer derslere daha çok önem verin. Diyelim ki matematiği başaramıyorsunuz, İngilizceyi başaramıyorsunuz. Diğer derslere daha çok önem verin, diğer derslere daha çok çalışın. Sınava girdiğinizde diğer derslerin notlarını yüksek almaya çalışın. Mesela Türkçe, fen bilimleri, inkılap tarihi var, din kültürü var. Bunların notlarını yüksek almaya çalışın arkadaşlar. Diğer derslerin notlarını yüksek getirirseniz arkadaşlar, yüksek notlar alırsanız sınavdan başarısız olduğunuz iki tane dersi ortalamayla geçebiliyorsunuz. Yani matematik ve İngilizceyi ortalamayla geçebilirsiniz arkadaşlar. Böyle bir avantajınız var. Ancak ortalamayla geçebilmeniz için diğer derslerin notu da yüksek gelmesi gerekir. Mesela bakın burada öğrenci sınava girmiş. Diğer derslerin notunu yüksek getiremediği için matematik ve İngilizceden geçememiş. Şurada notları bakın.
8. sınıf notlarına bakın. 36 almış. Matematikten 9 almış. Fen bilimlerinden 55 almış. 45 almış. Daha sonraki sınavda Türkçe dersinden yine girmiş. Yine 36 almış. Matematikten bu sefer 0 almış. Son girdiği sınavda yabancı dilden 18 almış. Din kültüründen de 73 almış. Din kültürünü geçmiş. Şurası 8. sınıfın dersleri. Sınava girdiğinde notlarını düşük getirmiş arkadaşlar. Bakın bu derslerin notları düşük gelmiş. Notları burası, şurası. Bu derslerin notlarını yüksek getirseydi, başarısız olduğu iki tane dersi, yani şu iki dersi ortalamayla geçmiş olacaktı. Ancak diğer derslerinin notu düşük geldiği için ortalamayla geçememiş. Sınıf ortalamasıyla nasıl iki tane başarısız dersinizi geçiyorsunuz? Bununla ilgili kanalımızda ayrıca videomuzda var. Kısaca yine bahsedelim. Her sınıfta başarısız olduğunuz iki tane dersi ortalamayla geçebiliyorsunuz arkadaşlar. Biliyorsunuz dersi geçmek için 45 puan ve üzerinde not almanız gerekir. 45 ve üzerinde aldığınız dersleri bakın bu şekilde geçmiş oluyorsunuz. Geçti yazıyor. Her sınıfta 45'in altında olan iki tane dersi de ortalamayla geçebiliyorsunuz. Ancak ortalamayla geçebilmeniz için sınıf ortalamanızın 45'in üzerinde olması gerekir. Sınıf ortalamanızı nasıl buluyorsunuz? Sınava girdiğinizde aldığınız puanları topluyorsunuz ve sınıfın ders adetine bölüyorsunuz. Bu şekilde sınıf ortalamasını buluyorsunuz. Mesela bir tane örneğini hemen yapalım. Sınıf ortalamanız 45'in üzerindeyse arkadaşlar, 45'in üzerinde çıkarsa notu 45'in altında olan iki tane başarısız dersinizi de ortalamayla geçiyorsunuz. Hemen şu sınıfın ortalamasını mesela çıkaralım. Şöyle hesap makinamızı açtık. En son sınava girdiğimiz notları dikkate alacağız. Mesela burada iki defa aynı dersten sınava girmiş öğrenci. Şuradan başlayalım. Din kültüründen kaç almış? 73 almış. 73 artı. Yabancı dilden 18 almış. 18 artı. Matematikten 0 almış. Türkçeden 36 almış. 36 artı. İnkılap tarihinden 45 almış. 45. Fen bilimlerinden 55 almış. 55 artı. Şimdi matematikten burada 9 almış ama en son girdiği sınav dikkate alınıyor. En son girdiğinde bunu dikkate almıyoruz. En son girdiğinde 0 almış. O yüzden az önce zaten yazdık. Yine bu da 8. sınıf dersi 36 almış. Türkçeden. Türkçeden daha sonra tekrar diğer sınavda yine girmiş. Yine 36 almış. Zaten Türkçeyi yazdık. Dersin en son girdiğini sınavını dikkate alacaksınız. Şimdi 6 tane dersi yazdık buraya arkadaşlar. Kaç yaptı? 227 yaptı. Bir sınıfın sınavdan aldığımız notlarını buraya yazdık, topladık. Toplamda 227 yaptı. 227'yi sınıf ders adetine böleceğiz. Sınıfın ders adeti nedir? 6 dersimiz var. Her sınıfta 6 tane dersimiz var. 6'ya böleceğiz. Bölü 6 yapıyoruz.
37 küsür çıktı. 45'in altında arkadaşlar. 45'in üzerinde çıksaydı başarısız olduğu iki tane dersi ortalamayla geçmiş olacaktı. Ancak 45'in altında çıktığı için başarısız derslerini geçemiyor arkadaşlar. Ortalamayla başarısız iki dersini geçemiyor arkadaşlar. Zaten geçememiş. Bakın burada sorumlu yazıyor. Türkçeden de zaten başarısız olmuş. 3 tane başarısız dersi var. Sınava girdiğinizde notlarınızı yüksek getirirseniz arkadaşlar, yani yüksek puanlar alırsanız sınavdan başarısız olduğunuz iki tane dersi de ortalamayla geçersiniz. Başarısız olduğunuz iki tane ders genelde yabancı dil ve matematik oluyor zaten. Yani taktiğimiz bu arkadaşlar. Sınava girdiğinizde matematik ve İngilizce hariç diğer derslerin notlarını yüksek getirmeye çalışıyorsunuz. Diğer derslerden yüksek not getirirseniz başarısız olduğunuz iki tane dersi otomatik olarak ortalamayla geçiyorsunuz. Yani yapmanız gereken şu: matematik ve İngilizce'de başarısızsanız, başaramıyorsanız bu dersleri diğer derslere önem vereceksiniz. Diğer derslere daha çok çalışacaksınız. Notlarını yüksek almaya çalışacaksınız sınavdan. Yüksek notlar alırsanız, yüksek dediğimizde hepsi 80, 90, 100 olsun demiyoruz. Diğer derslerin notlarını mesela 55, 60, 70, 80'lere doğru çıkarmaya çalışın. Mesela din kültürü dersi basittir. Bunun notunu 73 almış bu öğrenci. İnkılap tarihi dersini biraz daha yüksek almaya çalışın. 45 ile geçmiş mesela. Bunun notu da 55-60 falan olsaydı. Fen bilimleri de yine fena değil. Bu not da yeterli olur. 55 almış. Türkçe dersinden 36 almış. Türkçe dersinin notunu da biraz yüksek getirseydi, 60-70 falan getirseydi. Yabancı dilden 18 almış. Bu dersleri de yine boş bırakmayın. Bunlardan da ne kadar not alırsanız zaten boş bırakmıyorsunuz. Hepsini işaretliyorsunuz. Yanlışlar doğrular götürmediği için hepsini işaretliyorsunuz. Hiç bilginiz olmadığı halde bu iki dersi sınavda rastgele işaretleseniz bile yine 2-3 tane en azından doğrunuz çıkacaktır. Yani bu iki tane dersten de 10-15 puan yine alacaksınız. Bu öğrenci 0 çekmiş ama daha önceki sınavda mesela aynı dersten 9 almış. Bu derslerden çok düşük alsanız bile diğer derslerin notlarını yüksek getirirseniz arkadaşlar, başarısız olduğunuz iki tane dersi de matematik ve yabancı dili ortalamayla zaten geçiyorsunuz. Taktiğimiz bu arkadaşlar. Eğer ki bu iki dersi yapamıyorsanız diğer derslerin notlarını sınavda yüksek almaya çalışacaksınız. Evet arkadaşlar, İngilizce ve matematik yapmadan ortaokuldan nasıl mezun olursunuz? Bu dersleri nasıl geçersiniz? Videomuzda bundan bahsettik. Bunun taktiğini anlattık. Videolarımız gelmeye devam edecek. Kanalımızı takipte kalın. Her konuda kanalımızdan video paylaşıyoruz. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın.